Herkese tekrardan merhabalar. Ben Huri, Huri Metekmutfakta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifimizi hiç bekletmeden hamurumuzu hazırlayarak hemen başlayalım. 1,5 su bardağı ılık süt, 1,5 su bardak ılık suyu uygun bir kaba alalım. 1 paket kuru maya, 3 tatlı kaşığı toz şeker ekleyerek karıştıralım. 10 dakika mayanın kabarması için bekleyelim. Evet, maya kabardıktan sonra tekrardan karıştıralım. 1 su bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurtayı kırarak alalım. Bir tanesinin sarısını üzeri için kenara ayıralım. Evet, karıştıralım. Bir miktar un ilavesi yapalım. 3 tatlı kaşığı tuz. Tekrardan karıştıralım. Kalan unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Evet, aldığı kadar un ilavesi yapalım. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, hamurumun kıvamı bu şekilde. Üzerini kapatarak mayalanmaya bırakıyorum. İç harcı için 1 kilo kıyma, 2 adet kuru soğan, 1 tutam maydanoz, 6-7 adet sivri biber, 1,5 tatlı kaşığı tuz, kırmızı pul biber, karabiber, dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Zeytinyağı, bir miktar da domates suyu ekleyelim. Çok az da su ilavesi yapabilirsiniz. Elimizle yoğurarak karıştıralım. Evet, iç harcımız artık hazır. Mayalanan hamuru tekrardan yoğurarak tezgah üzerine alalım.
Küçük bezeler halinde keselim. Evet, bezeleri yuvarlayalım. Evet, fırın tepsisine alalım. Hafif bir şekilde elimizle bastırarak yuvarlak şekilde hamurları açalım. Evet, üzerine karıştırarak iç harcımızı pay edelim. Bu hamurun yarısıyla da minik pideler hazırlayabilirsiniz. Yumurtanın sarısını pidenin üzerine, etrafına sürebilirsiniz. Evet, artık fırına girmeye hazır. Önceden ısınmış 170 dereceli fanlı fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Nar gibi kızardı. Hemen fırından çıkartalım. Evet, mis gibi hemen sıcak sıcak servise ve yemeğe hazırlayabiliriz artık.
Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.